Başlattım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapışma takımı oynayacağım ben tek. Önceki videoda Bartu oynamıştı ekipli maç. Ben şimdi kapışma takımı oynayacağım. Kapışma takımını anlatayım size kısaca. Adamlar var sizin takımınızda ve karşı takımda bir sürü adamlar var. İlk takımı 125 kişi öldüren kazanıyor. Takım mesela diyelim bizim 124, onların 125 kişi öldürdü, onlar kazanıyor. Bu arada 46 seviye olursam bir tane galiba karakter veriyor.
Olabilir.
Evet, çünkü orada kedi yüzü vardı.
Kafası var ve şurada da kedi var ekranda gördüğünüz.
<laughs> Evet, şu sol üstte.
Aynen.
Bu arada aşağıdan sesler gelebilir de.
Onu verirse yalnız çok iyi olur.
Aynen, uf, çok iyi olur ha cidden. Yok, vermez ya, vermez.
Kas var adamda.
Kuzenim benden daha önde vermedi. Galiba o kediyi 200'lerde veriyor olabilir. Bu arada dansımı da yapayım. Aa, <laughs> girdi. Başlıyor kapışma takımı. Takışma kapımı ne ya? Arkadaşlar bu arada yine size planörümü göstereyim. Yani planör dediğim paraşüt, şu şemsiye çok güzel bence. Şu köpek balığı yerine gidelim. Bakın şu nokta var. Şuraya işaret ediyorum. İşaretlediğim bir yer olacak benim. Şuraya gideceğim ben.
Git bakalım.
Bakın orada böyle bir tane kuyruk gibi bir yer var. Şurası. Orası köpek balığının kuyruğu. Burası da ağzı. Şurası da. Önünde olduğum yer. Oranın adı neydi göremiyorum şu an ama köpek balığıyla ilgili bir şeydi. Ondan eminim. Kaldırabiliriz işareti. Oo, XP var. Çok iyi. Galiba 46 seviye olacağım. Evet. 46 seviye oldum.
O kedi ya geldi mi?
Hatta 47 kedi gelmedi, bilmiyorum.
Aynen köpek balığıymış bak yazıyor haritada.
Aynen köpek balığı. Arkadaşlar bu arada video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Ve bu tür videoların devamı isterseniz yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Evlerimiz çok yakın olduğu için ikimiz de hiç dışarı çıkmıyoruz. Ellerimizi falan böyle yıkanıp geliyoruz. Orada temiz oluyoruz yani. Değil mi Bartu?
Evet. Sosyal mesafeyi koruyun.
Yes. Bende pompalı ve tabanca var.
İkisi de mavi. Arkadaşlar bu arada mavi ne, yeşil ne, gri ne, mor ne, turuncu ne diye soruyorsanız onlar iyiliğin kademesi. Yani gri silah çok kötü bir silah demek. Yeşil silah biraz iyi silah. Mavi
Orta mı?
orta, mor destansı silah, yani ortanın bir üstü, efsanevi de en iyi silah.
O nere?
O turuncu. O sandık. Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Arkadaşlar yansıma yapabilir. Çok güneş vuruyor çünkü arkadan.
Taarruz tüfeği alalım. İyidir.
Hepsi mavi yalnız.
Evet, hepsi mavi, yani biraz iyi. Bir şey var mı başka? Duvarları da kıralım. Bu arada arkadaşlar kapışma takımında ölürseniz yine canlanabiliyorsunuz.
Hı, orası iyi olmuş.
Bakın şurası böyle köpek balığının ağzı. Ben size daha uzaktan göstereyim.
Şu karşı adadan göster bence.
Evet.
Suya daldıkça hızlanıyor.
Evet, balıklama atlıyor. Bak. Şurası köpek balığı.
Dişlerinden anlamışsınız zaten.
Evet. Hatta daha iyi gösterebilirim size.
Şimdi bloklar koyarak.
Şöyle çatıya çıkarak. Bakın.
İstersen en yukarı çık.
En yukarı. XP değil mi o gördüm?
Gelene.
Evet. Arkadaşlar galiba 47 seviye olacağım. Galiba. Tam emin değilim.
Peki XP'lerde ben oynarken mordu, şu an falan yeşil.
Evet. Bazen mor var. Mor böyle dönüyor dönüyor dönüyor, etrafına XP'leri atıyor.
Daha çok mu XP alıyorsun?
Mor daha iyi. Bir de mavi var. Oo, efsanevi silah.
Oley.
Bir de mavi var. Mavi de süreli yani süreli XP. Bu arada arkadaşlar efsanevi silah geldi. O yüzden like'ınızı ve like'ınızı atarsınız. Efsanevi silah buldum. Bu çadırların içinde de bazen nasıl desem sandıklar çıkıyor.
XP mi oluyor? Hı.
Şöyle düzenleyeyim. Tamam.
Hadi basalım. Şurada tekne vardı, istersen tekneyle git.
Oo, alan geliyor.
Aa, alan çabuk tekne ya.
Neyse yetişirim yetişirim ya. Zaten önce yeniden diriliyorsun. Bizim takım 9 kişi öldürmüş.
Ama sür.
Bakın bizim takım 9 kişi öldürmüş. Onlarınki 2. Orada yazıyor. Bu arada kaplamam nasıl? Çok iyi bence.
Bence güzel. Bas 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 bas.
Turbo!
Ay, bayağı hızlı gidiyoruz.
Evet.
Hadi geçebiliriz.
Bastım.
Hadi.
Geçeceğiz.
Bastı.
Geçeceğiz bir tane, aynen geçtik, basmana gerek.
Geçtik aynen. Ama yine de alana gidelim, alana gidelim.
Aynen.
Şuradan gideceğiz. Bu arada bu karada da gidiyor. Şurada bir tane evet roket atıyor.
Ve roket atıyor galiba.
Ben bu hemen sandığı alayım, zaten bir şey olmuyor. Silahlarımız da gitmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Aa, zaten adam beni geçememiş. Şimdi geçti. Koş diyor da ben koşmuyorum. Aa hadi. O 17'ye 4 yeniyoruz. Arkadaşlar bu arada Fortnite'da bir maçta en fazla kaç kişi öldürdünüz? Lütfen onu yorumlara yazınız.
XP.
Aynen XP var, aldım. Hayır. Gidiyor. Zaten ölmedik. Ölürsek de bir şey olmuyor.
Ama ölmezsek yine iyidir.
Yani. Yetişmem lazım. Az kaldı hadi. Canım da az kaldı.
Canım zaten titriyor.
Aynen.
Karada gitmesi çok iyi.
Evet, karada gitmesi. Araba sürülmüyor ya. Yoksa PUBG'den bir fark kalmazdı oyunun.
Aynen, yoksa herkes PUBG'den çalınmış diyebilirdi.
Hayır. O geçti.
Yetişti.
İçeride öldüm. Arkadaşlar nasıl içeride öldüm?
Çüş. Tam bir saniye kala öldü.
Evet, tam geçtim öldüm.
Silahları gitmiyor ama.
Yok yok, gitmiyor hiçbir şey. Tarlaya. Birisi buraya yapı yapmış. Adamlar burası taşıyor. Adamlar bakın gördünüz mü?
Dibine girdin zaten adamların.
Öldürdüm.
Öbürkü videoda ben de bir kişi öldürmüştüm.
Oo.
Ve yeniden doğuyor ya.
Aynen bir şey olmuyor.
Ha bir de iki kişilerdi adamlar.
Aynen adamlar iki kişilerdi. Bizim takımda ve onların bizim takımda 15 kişi var. Onların takımda 17.
Şuraya bir kişi iniyor bizden mi?
Aynen bak üstünde böyle aşağı doğru aynen.
Oklar olan bize. Şu ne? Silah.
Sandığı açmışlar. Pompalı çıkmış. Allah alırım. Daha adam geldi arkamdan. Her yerden adam çıkıyor arkadaşlar.
Aynen ya.
Bir tane pompalı alacağız. Alamadık. Bak burada ölmüştü. İntikamını alacağım.
Yapı kuruyor, yapı kuruyor. Hadi gebertici.
Ah!
Hadi. Adam yapı kurdu. Hadi bir aşağı atladı. Öldü.
Adam burada deli ya. Bizim mekanımıza gelmiş baksana. Her yerde bizim adamlar var. Nereden vuruyor bu?
Dibinde.
Aynen.
Nereye ateş ettiğimiz belli değil.
Her yer adam var. Arkadaşlar ben buraya yapı yapıyorum.
Saklanmak için.
Aynen şuraya koyayım bir tane. Buraya.
Çıkabileceğiniz bir yer olaydı bu.
Oo, wow, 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 wow.
O muz en sevdiğim. Gebertsin.
Oo, canım çok az kaldı. Bir tane daha adam geldi. Arkamızı kapatmalıyız.
Oğlum buraya bastılar ya.
Arkamızı kapatmalıyız.
Hani sen bu maçtaki birini öldürdün mü?
Ben buraya geçeceğim. Ben bir kişi öldürdüm, evet.
Ha doğru, demin öldürmüştü.
Bakın. Burada takımın kaç kişi öldürdü yazıyor. Burada bizim kaç, yani benim kaç kişi öldürdüğüm yazıyor. Ben bu üste indim. Adamlara sürpriz yapacağım. Hazır mıyız? Aa, adam. Öldürdüm be.
Tekte galiba. Şurada minigun mı senden mi? Evet. Tüm yapıları bozuyorlar ya.
Her yerde adam var ya. Arkadaşlar siz buraya geçin.
Çok kötü.
Ya bu arada beni duymuyorlar onlar. Ben öylesine konuşuyorum. Adam var mı burada? Oo, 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 oo.
Yapıları da yıkıyorlar, o çok kötü.
Aynen. Adamlarda roket atar var.
Bizde hiçbir şey yok. Roket atar falan.
Ya bende efsanevi silah var.
Vardı da. Onu kullanarak o galiba dürbünlü.
Efsanevi yok. Dürbün ama dürbünü kullanamıyorsun bunda. Sniper'ların dürbününü kullanabiliyorsunuz.
Ha.
Ama bu efsanevi ya. İlla efsaneviler acayip iyi silah olmayacak. Mesela bu çok iyi silah değil diyecektim, arkamdan vuruyorlar. Nerede bu adam?
Canın çok az.
Aynen.
Saklan. Bu ne ya? Hapsoldum.
Oh, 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 oh. Ya her yerden adam var. Bizim adam roket atar attı.
Sen 3 kişi mi öldürmüşsün?
Ben bakalım. Evet, 3 kişi öldürmüşüm. Ben bir maçta en fazla 15 kişi öldürdüm.
Bayağı iyi.
Ağaca ince arkadaşlar bakın.
Ağaca inebiliyoruz, o çok iyi olmuş. Dürbününü kullanabilirsin.
Oo, 20'ye vurdum. Öldürdüm be.
Of. Bir kişi öldürdük. Bir tane daha.
Oo, bir tane daha öldürdüm be. Yes.
Seviye atladık.
Evet, 47 seviye oldum.
O kedi geldi galiba. Kedi kafası geldi.
Ya kedi galiba 100 veya 200'de geliyor.
Ama o kedi kafası geldi ama. Neyse artık.
Böyle bir sis mi attı?
Aa, bizi al, bizi al.
Ha, yok gerek yok.
Ha, uçuyor sandım bir an.
Arkadaşlar bu arada nasıl aldım adamları? Bak şurada adam var, görüyor musunuz?
Yürüyor. Masum masum.
Ah! Oy bizim adammış ha.
Biri indi aşağı, onu öldür.
Tabancayla sıkacağım. İyi sıkıyor tabanca.
Çok yüksektesin ama öldürebilir mi ki? Öldürdü valla.
Öldürüyor.
Ama biraz
Aha, öldürüyordum.
uzun sürüyor bu.
O karşıdan da bir adam bana sıkıyor.
Aşağı in bence. Yalnız şemsiye çok iyi ya.
Aynen. Yeni çıktı bana. Oo arkadaşlar.
Ne u dedi?
Adam var. Tabancayla öldüreceğim. Bak seni tabancayla öldürürüm. Sende taramalı var. Ben de tabanca varken. Arkadaşlar bu arada çok rahatlar. Arada 30 sayı var. 79, 80'e 49. 31 oldu hatta.
Biz 80'iz değil mi?
Aynen biz 80'iz. Onlar 51.
Zaten onlar kırmızı.
Oo bakın paraşütte çok güzel adamın ya. Adam zaten pro.
Aynen.
Hazır mısın adam?
O rakip.
Evet.
Rakipmiş. İner inmez geberttik.
Bu da ölecek.
Selam bebeğim.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Delirmiş ya bunlar. Bir de benim yanıma geliyorlar. Bakın şuradan sıkıyorlar.
Fark ettiniz mi? İskelet var birinde. O iskeletler ne anlama geliyor?
Ha, o iskeletler bizim adamlarımızın öldüğü anlamına geliyor.
Bizden mi rakip? Tamam.
Oo!
O bizden ki. Değil. Yok değil, değilmiş.
Değil değil.
Ok yok üstünde. Geber.
Aa, bizim adam öldürdü onu.
Rakip iniyor.
Aynen alacağım ama onu. Şu yakınımızda olsa pompalıyla uzaktan vurmak çok kötü bir şey.
Paraşüt falan.
Uzaktan vuramıyor.
Silahım var.
Oo!
Silahım var ya.
Çok kötü bir silah efsanevi ya.
Lan adam patlattı patlattı seni.
Aa, kim öldürdü benim adamımı ya?
8 kişi öldürmüştür.
Oğlum seni döverim bak. Benim adamdansın. Aynen 8 kişi öldürmüşüm.
Bir şeyler öğrendik.
Arkadaşlar burada adam iniyor bir tane. Oo vurdum. Adamı daha paraşütte öldürecektim. Lan sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Adamın paraşütü yalnız. Adamın paraşütü ya, efsane yalnız.
Aynen. Allahu Ekber. Bizim adammış ya bu. Arkadaşlar bu arada size ev yapmayı öğreteyim mi?
Öğret.
Bakın. Buradan şimdi alıyorsunuz, koyuyorsunuz böyle.
Hangi tuşa basıyorsun onu söyle.
R2. R2 ile duvar yapıyorsunuz. Çatıyı örtüyorsunuz. Şuralar.
Haritayı dokunmatik olan yerle açıyoruz dedi bana Doruk.
Yes, evet. Yok, düzenli yapacağız. Burayı yap. Burayı. Tamam koy. Onayla. Yaptın mı? Olmadı. Şöyle yapalım. Burası. Burası. Bakın arkadaşlar.
Buraya kapı yaptım. Böyle koyalım.
Güzel bir ev oldu.
Evet.
Yani sığınabileceğimiz bir ev.
Arkadaşlar bu arada yazın. Fortnite'ın bir tane daha videosu gelsin mi? Böyle bir şeyler öğretme videosu gelsin mi gelmesin mi?
Bence gelsin.
Tamam.
Gelmesini isterseniz videoya like atın.
Sana yaparım Bartu. Oo, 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 aman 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 aman.
Ben yükleyeceğim Fortnite'ı.
Tamam.
Sonra
Ya kim sıkıyor ya? Bak bak bak. Şurada duvarlar koyalım. Ha, bir de arkadaşlar fark ettiyseniz oralar kalıyor. Sonra böyle basıyorsunuz her tarafına. Her tarafına bastığı için orası bozuluyor. Hop, olmadı. Düzenleyeceğiz yine de. Heh, şimdi oldu.
savaşta mimarlık yapıyoruz.
Aynen, Mimar Sinan.
Cami yap bize.
Her yerde kapılar var arkadaşlar.
Kapılı oda tabii. Ne oldu la?
Ve birinci olduk. Azmin zaferi. İşte bu. Dans edeyim. Lobiye dönelim. Arkadaşlar bu arada bakalım kediye. Kedi var mı?
Evet, sonra videoyu bitireceğiz galiba.
Evet.
Evet, kedi. Kedi gelirse çok iyi yalnız.
Evet ya. Arkadaşlar kedi. Göstereyim, kedi burada. Şurada.
Evet arkadaşlar, kaslı bir şey yani. İyi dövüyor galiba.
Aynen, çok iyi. Kedi kaslı. <laughs> Bu arada ben şu ortadaki adam var ya, bir tane altın sis bombası falan var. O çok iyi.
Aynen orta.
Bakıyoruz. Bence gelmemiştir ya.
Bence de ama bakalım.
Aynen. Yok, gelmemiş.
O zaman neydi acaba?
Bir saniye. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.